Evet, maalesef yangın giderek büyüyor. Evet, buraya gözünü seveyim, buraya. Islıkla. Evet, evler tam burada. Tam burada evler ama inanılmaz alevler yükseldi. Öbür taraf daha sıkıntılı gördüğüm kadarıyla ben o tarafa geçemiyorum. Burada evler var. Yaşlı bakım merkezi boşaltılmıştı. Evet, buradaki ağaçlar da yanıyor. Şu hemen önümdeki ağaçların arkası ve hemen buraya gelecek ama maalesef evlere çok yakın. Evlere çok yaklaştı artık. Rüzgar da çok. Eyvah eyvah geldi, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Eyvah. Eyvah. Eyvah fena. Eyvah felaket. Kaç kaç kaç. Kaç. Yani anlatılır gibi değil hakikaten. Anlatılır gibi değil. Ya şurayı tutmak lazım. Evlere geldi.
Evet, Umut geliyor. Haydi. Geldi.
Evet, canla başla çalışıyorlar ama. Kaç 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 geldi, kaç kaç. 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 Kaç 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 kaç.
Aşağı gel.
Kaç.
Aşağı gel.
Eyvah.
Tamam, in aşağı.
Eyvah. Eyvah, evler. Evlere geldi maalesef. Eyvah, evler. Maalesef evlere geldi. Maalesef evlere geldi.
Abi orada durma,
Evlere geldi, yazık.
Ya burada
Evlerde kalan var mı acaba?
Gel gel gel.
Eyvah, felaket üstümüze geliyor.
Kalacağız burada.
Abi ağaç yok. Devam abi devam.
Eyvah, evlere geldi. Evler yanacak maalesef. Ya çok kısa sürede 1-2 dakikada arabasını kurtarmaya çalışıyor bir vatandaş da. Eyvah.
Abi devam, araba kaldı bak, arkadan araba verelim.
Şu arabanın sahibi. Evet, zor. Güçlükle kaçtı itfaiye. Araçları da güçlükle kaçıyorlar. Kedi gel buraya kedi. Eyvah, orada canlılar var bir sürü.
Ne oldu?
Kaçın. Kaçın, kaçın, gelmeyin. Kaçın buradan, kaçın. Maalesef. Evet, şurada. Kızlar aşağı inin, kızlar aşağı inin. Ama ekibi de geliyor ama. Evlerde kalan var mı acaba? Arabalarını kurtarmaya çalışanları görüyorum orada. Eyvah. Çok fena rüzgar var. Evet, evlere geldi maalesef. Evet. Kaç ablacığım, kaç. Abla kaç. Bekleme. Kaç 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 kaç. Bakma bakma, yürü. Burada kalan var mı acaba başka? Başka kalan var mı? Buralarda var mı acaba başka kalan? İnşallah. İnşallah, çünkü evleri sardı. Buradakilerin de boşaltılması lazım. Eyvah eyvah. Ay. Eyvah. Hakikaten felaket ya. Ya şu dursun. Yağmur yağsın.
Evlerde kalan aldım acaba ya? Oh. Evet, inanılmaz bir rüzgar. Canımızı zor kurtardık biraz önce. İnanılmaz bir hızla üzerimize doğru geldi. Tabi alevlerden önce sıcaklığı geliyor. Kavurucu bir sıcaklık. Yapıyor ama nafile. Eyvah, tarafa da sıçradı. Eyvah, şu balyaya gitmese bari. Bu tarafa sıçradı. Şuraya bir şey atın. Ya bu tarafa gidecek. Ya buraya bir su atsanız ya. Şuraya bir su atsanız ya. Eyvah, bunu tutmak lazım. Buradan gidecek bu. Çok. Ya şuraya bir... Eyvah, benim yapabileceğim. Şuraya bir su sık ya, gözünü seveyim ya. Buraya gelecek. Ya şuraya. Hadi gözünü seveyim. Şurası hep kuru otlar, direkt aşağıdaki evlere gidecek. Burası da. Hadi çabuk çabuk, gözünü seveyim çabuk. İnanılmaz büyüdü. Bak ben ayağımla yaparken değil mi? He, boşalttınız mı bakım evini?
Yok lan oğlum.
Var mı? Eyvah, orada. Orada daha vatandaşlar varmış bakım evde. Yaşlı bakım evinde de vatandaşların olduğunu söyledi arkadaş inşallah.
Şimdi komayla destek
Ya şu dönmeden şurayı kesmek lazım.
Şu komayı bana bak. Mustafa. Şu komayı şey yapayım da şuradan tut. Koma buradan vursun, şuradan sıksın. En köşede mi?
Evet, manevra yapmaya çalışıyor araçlar. Çok zor, o yüzden buraya gelmeyin dedim. Çok dar bir yol. Eyvah, buraya geldi. Ne olur ya. Ya ne olur, buraya döndü mü yandık. Buradaki evlere gelecek bu sefer.
Evet, manevra yaptırmaya çalışıyorlar. Araç kaldı orada.
Buraya taş atamaz mıyız ya?
Eyvah, araç da kaldı. Çok sıkıntı. Adeta can pazarı yaşanıyor burada. Ben ayağımla şey yapayım dedim ama mümkün değil. Hemen büyüyor. Bu araba dönse Toma'nın girmesini bekleyeceğiz. Evet, ayaklarımızın altı kuru otlarla dolu. Yani o kadar. Eyvah, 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 eyvah. Ya şuraya bir sıkamadık ya. Ya şuraya bir sıkalım ya.
Boşalt burayı da.
Evet, bize doğru geldi artık.
Abi kaç. Gel şimdi gel. Gel. Yanıyor vallahi ya.
Çok zor hakikaten. Dumandan boğulmak üzereyiz yani burada, yangından. Eyvah, buraya sıçradı. Aşağıya sıçradı, aşağıya. Aşağıya sıçradı. Eyvah. Şu arkasından dolanalım bari. Alevler bizi bulacak. Eyvah. Oh.
Tepe yaptı. Kaç buradan.
Eyvah. Eyvah, kaç kaç. Eyvah. Eyvah. Bırak, bırak aracı, bırak aracı, bırak kaç. Bırak kaç aracı, bırak kaç.
Biri var mı orada?
Bırak kaç.
O dolmuş bak kaldı, dolmuş.
Minibüs kaldı arkada.
Patlar şimdi o.
Eyvah.
Dolmuş kaldı ya.
Eyvah. Eyvah.
Patlar mı?
Eyvah. İtfaiye aracı.
Abi gel, dolmuş kaldı ya.
Arkada minibüs kaldı.
Arkada minibüs kaldı ya.
Minibüs de kaldı, arkada minibüs vardı.
Toma'yı çağırın.
Ya Toma içeride şunu tutun ya.
Ya arkada minibüs.
Toma, Toma.
Minibüste birileri var mı ya?
Var var dolu.
Eyvah eyvah. Eyvah.
Toma gelsin Toma.
Eyvah. Hadi. Eyvah, minibüs. Onu bekliyordu. Yolu açsın diye ama itfaiye aracı da alevlerin altında kaldı.
Yandık ya. Abi çalıştır şurayı, şurayı çalıştır. Yok mu?
O da gelemedi. Ya şunları kurtaralım ne olur ya.
İtfaiye aracı yanıyor. Ta arkasında.
Kamil abi.
İçinde birileri vardı.
Adamlar kaldı ya. Minibüs kaldı.
Otobüs var abi arkada.
Minibüs dolu bir minibüs insan var ya.
Eyvah.
Geçemedi adamlar.
İtfaiye aracı yanıyor ama arkasına geçmemiz lazım.
Arkadaşlar itfaiye yanıyor. İnşallah içinde kimse yoktur.
Evet, korna çalıyor arkadaki.
Kaçalın, kaçalın. Yaklaşmayın, yaklaşmayın. Tehlike olabilir, yaklaşma. Cehennem burası, evleri boşaltın.
Eyvah. Eyvah.
İtfaiye yandı.
Eyvah, arkada minibüs var ya. Minibüste insanlar var ya. Ya bir... Ya. Ya.
İnşallah saklanmışlardır.
Allah'ım, korna çalıyorlar ya.
İnşallah yanık yere.
Abi dolmuş kaldı ya.
Dolmuş geri geri çıkmaya çalışıyordu ama inşallah
He, inşallah geri geri çıkar ya.
Şoför atladı, şoför de
bilemiyoruz.
Sen...
İnşallah
Arkasında minibüs var bunun ya.
Ya komutanım, arkada minibüs var. Ne olur ya. Bir minibüs insan vardı içinde. İtfaiye aracı. Eyvah. Patlama sesleri de geliyor.
Şu evde insan yok değil mi binada?
Eyvah, çok ciddi patlama oldu. Çok ciddi patlama oldu. Eyvah, burası da yanıyor. Ya orada insanlar var ya.
Abi bizim su ikmallerden de mi yok hiç burada? Toma mama. Gelse ya polisin toması madem ya.
Ya bir itfaiye.
Ya şurayı söndürsek belki adamları göreceğiz ha.
Bir itfaiye yok mu? Bir itfaiye ya, bir itfaiye ya.
Geri gidemez ki adam ya.
Bir itfaiye ya. Ya <laughs> elimizden bir şey gelmiyor. Yazık ya. Arkadaki minibüse bak, inşallah geri geri kaçmıştır. Ama cehennem yeri gibi. Eyvah. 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 Bir patlama sesi daha geldi. Bir patlama. Bir patlama sesi daha geldi. Eyvah. Hadi ya, hadi ya. İnsanlar var ya o minibüsün içinde ya. İsmail, o minibüsün içinde insanlar var ya.
Var. 78 kişi var bu trenin, hepsi yanıyor.
Eyvah. Eyvah.
Şimdi ben iki tanesini motorla götürdüm, biraz yanıyor hepsi işte.
Eyvah eyvah. Ya minibüs arkaya yanaştı.
Bak arabanın arkasında çöpler var, yanıyor.
Yolun açılmasını bekliyordu ya.
Dönemedi. Hepsi her yer yanıyor.
Yok mu bir itfaiye ya?
Ben yandı işte bak belediyenin. Vallahi yeni araba.
Evet, burada da bir ev var. Orası inşallah boşaltılmıştır.
Bunu şimdi trafiği de kapattı burada. Şuradan bir dozer lazım.
Evet. Evet.
Bir dozer yok mu ki ormanın? Dozer şunu çeksin.
Trafiğin de doğru. Trafiği de kapattı. Bu arka tarafı geçiş de mümkün değil.
İnsanlar var arabanın içinde bir sürü.
Eyvah. Ya elimizden bir şey gelmiyor ya. Bir patlama sesi daha geldi. Şu taraf da yanıyor yani. Korkunç.
Efendim abla.
Korkunç. Benim aklım arkadaki minibüste kaldı. İnşallah kaçmıştır.
İnsanlar yanıyor arkada.
Mal gitsin. Malın canı bir... Eyvah! Patlamaya bak. Evet. Eyvah.
Başka bir şey yapamayız.
Bir patlama sesi daha duyduk.
Belediyenin ambulans kurtarsın.
Eyvah. Cehennem yeri gibi oldu orası.
İnsanlar var.
Evet, insanlar var daha. Yaşlı bakım merkezi boşaltılmaya çalışıyordu ama İsmail'den de bilgi aldım. Bir kişi getirdim ama içeride daha bir sürü insan vardı diyor. Arkalar da yanıyor. O tarafa geçmemiz mümkün değil. Yazık ya. İsmail ne yapacağız ya?
İşimiz çok zor Çetin abi.
Ya yaşlıları da kurtaramadık.
Kurtaramadık. 72 tanesini indirdik, bir tanesini indiremedik.
Minibüs vardı arkada, yolun açılmasını bekliyor.
Hepsi yanıyor, hepsi yanıyor, hepsi yanıyor.
Ya yanmasınlar ya.
Hepsi yanıyor. Geçemedik nereden? Şuradan geçsek buradan geçemedik.
Eyvah. Bir patlama sesi daha geldi. Eyvah. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Ya çeker bu böyle haldır olur dönse diye be ya.
Elimizden bir şey gelmiyor.
Yolu mahvetti ya, yolu.
Evet.
Neler abi yanıyor.
Orada
Abi bırak, bırak belediyenin Volvo'su büyük.
hala patlama sesleri duyuyorum hala.
Volvo yandı. Yandı bak yanıyor.
Evet, itfaiye. Helikopter geldi, su sıkıyor ama.
Bak abi ya, bak yok. Bak şimdi abi, yok yapılır bir şeyimiz yok. Çok büyük yangın. Eskisinden falan büyük abi. İnsanlar yanıyor, 78 kişi var huzur evinde.
78 kişi varmış huzur evinde.
Minibüsün içinde dönemiyor.
Minibüsün şoförü inşallah geriye ama geriye kalsa nereye kaçacak?
Tamam Kalabaklı'ya geldi, Kepez oraya geldi. Bak burada da.
Eyvah, patlama sesi devam.
Tamam Kepez yoluna gelmiş yalnız. Tamam bak burada da yanıyor işte her yerde. Sadece bu çıkış rampası var ya bir yalan.
Evet, Kepez yoluna doğru gittiğini söylüyorlar.
Oradan yukarı çıkamıyor işte burada. Volvo sıkıştı kaldı. Dönemedi. Bu da yandı ateşin içinde kaldı.
Evet, bize doğru geliyor.
Bak eriyor şimdi Volvo. Sıfır Volvo. Bir de ondan çıkan ateş bak kapkara.
İtfaiye aracı kül oldu.
Evler bir taraftan kül oldu hepsi.
Evet. Buraya doğru geliyor. Artık aşağı doğru inmemiz lazım. Evet, geliyor.
Abi bağla. Bağla şunu çekerim, bağla.
Eyvah. Bir patlama. Bir patlama sesi daha geldi. Evet, bize doğru geliyor.
Bağla şunun önünü, bunun önünü bağlayın, çekerim şunu bana.
Ben de aracımı götürmem lazım. Yayını kesiyorum. Şimdi tekrar döneceğim.
Bak yangın buraya doğru gelecek. Araçlarınızı tahliye edin.
Bir patlama sesi daha. Eyvah.